Konuş, az kaldı.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Trabzon meydanında geziyoruz. Sevgimle beraber.
Merhaba, selamun aleyküm herkese.
Kuaföre gidiyoruz. Saçlarının uçlarını kestirecek.
Kırık aldıracağım.
Evet, kırık aldıracak.
Halamdaydı.
Oruçluyum. Kuaförden sonra bir yemeğe gideriz. Pideciye gideriz, değil mi?
Evet. Canımız ne isterse.
Evet. Bir meydanı sizlerle beraber gezelim.
Halama gittik, geçmiş olsuna.
Aynen, aynen. Halacığıma da gittik.
Büyükleri ziyaret sevaptır.
Aynen. Şimdi de böyle sizlerle beraber meydanı tavaf edelim. Bu arada da kandiliniz mübarek olsun.
Hayırlı kandilleriniz olsun inşallah.
Heh, beğenileri de unutmayalım. Yorum.
Herkesin niyetini kabul etsin, dileklerini kabul etsin inşallah.
Amin. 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 Bakın şuraya, meydandaki uzun sokak kalabalığına. Millette para yok diyorlar ama herkeste var.
Param yok, param yok diyor ama bak kalabalığa.
Herkeste var. Yok değil diye bir şey yok. <coughs> Gözlük mü baktın?
Gözlük almıştım Antalya'dan. Oradaki.
Sevgi, bunu götür.
Baksana. Birincinin yanındayız. Birincinin.
<coughs> Hey Allah. <laughs> Nereye? Pasaja giriyoruz. <coughs> Ne yapsam, ne yapsam onu çekip böyle nasıl olmadı. <laughs> Ay Allah'ım.
Çevir çevir olmadı.
Aynen öyle. Şu an pasaja konuşamadım.
Asansöre binmeyelim o zaman, merdivenlerde.
<coughs> Gelin benim beraber çıkalım.
Asansörle çıkıyorum da.
Biraz güzellik uzmanına gidelim.
Milaycığıma.
Hayatımızı.
Azıcık zayıflarsın.
Vallahi çok kilo aldım ya. O neydi kız? <laughs> O neydi ya? Ben o kadar var mıyım?
Almışsın demek.
Hesapladı.
Çık çık, asansöre binmedik, çık.
Kaçıncı kat? 3.
Yürü.
Oo, ben sakin.
Zayıfla. Bizim orada koşturacağım seni apartmanda.
Nerede?
Ötede. Hatta eve gittin mi sen, merdivenler Yürüme çık.
O sevgiler kalp vuracak bana değil misin bari? 9. kata çıkacağım yürüme. Delisi zaten. Şey olmadı mı çıkarım.
Asansör, elektrik.
Elektrik olma çıkarım ama bir kat. Uy ben tıkan. Bir kat çıkarım oturuyorum. Yok ya.
Neyse kızlar sana bir çay verirler, dinlenirsin.
Oruçluyum yavrum.
Ha pardon.
Oruçluyum canım benim. Fazla da bir şey kalmadı.
Yok yok ya.
Sen işini halledene kadar ezan okunur. Neresi bura mı? He. Geldi kuaförümüz. Ne yapsın ben de bir güzelleşeyim mi?
Ha?
<laughs> Aynadan göstereyim size. Aha dur. Aha. <laughs> Kapatayım mı? Ha?
Selam.
Sen... Balıkhaneye gezelim.
Buyurun, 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 buyurun.
Ne kadar hamsi?
100 lira, altı üstü bir vitrine verin.
Gelirken, gelirken. Evde odaya gidiyorum. Sağ ol.
Buyurun, hoş geldiniz. Bir hamsim var, güzel istavrit.
Gelirken alırım, gelirken. Şu an misafirliğe gidiyorum.
Olsun abla.
Haydi kolay gelsin. Hamsi 100 lira.
Al 1 lira balık, al 1 lira balık.
İstavrit 100 lira. Eve gelirken alırım Allah nasip ederse. Giderken. Trabzon kalabalık.
Öbürü 16 bin liraydı. Niye yapmışsın 20 bin lira?
Yarmalı sarma yap.
Kestaneler 250. Ceviz ne kadar? 200 lira. Neyse gelirken alır.
Onu ağlan değil, o tek tek bulamaz.
Ne kadar mandalina?
3 kilo.
3 kilo almasam?
Al 1,5 kilo.
Tamam, ver bana 1,5 kilo.
100 liraya çok taze. Çok taze.
Buralar bizim pazara geldiğim yerler. Hamsi bu. Buralar benim pazara geldiğim yerler. Ne güzel dışarıda ne kadar oturduydum. Anlamdan bile. Hey gidi günler. Şimdi Erdoğan arabasına bineceğim. Halama gideceğim. Bakalım bulabilir miyiz?
Sigortaya, numuneye gel abla.
Evet.
Gel abla, Fatih. Boşa, numuneye abla gel Fatih.
Cümlede şimdilik tekrardan selamun aleyküm diyelim. Bugün selam vere vere Trabzon'da her yerde selam verelim. Selam Allah'ın selamıdır. Anacığım abla namaz kılay. Aha. Hani ya nasıl göstereyim ha? Kız gösteremiyorum ki. Zumur zumur. Elimde telefon, ben kendim çekerim. Çağrı bilgisayarın başında. Ettirme oğlum. Arkadaşlar bugün ne yaptık? Eve geldim. Bugün halam, bir tane halam var. Trabzon Erdoğdu'ya gittik. Az bir şey tabii ki yolda çektik. Sevgilimle çektik. Kendim de çektim. Aslında gelirken balıkhaneye de hep çekecektim ama üst taraftan geldik. Oruçluydum. Yemek de yedik. Bir yerde oturduk yemek yedik.
Halamı ziyarete gittim. Halamcığım Trabzon meydanda çarşıya inermiş. Ayağı burkuldu. Alçıda ya, onu bir ziyaret ettik. Oradan sevgiyle biraz dolaştık. Genç kızlar gibi dolaşıyoruz biz orada. Oradan da işte yemeğe gittik. Yemek yedik biraz. Çok şükür yedik. Dedim günler o kadar kısa ki dedim. Hemen akşam oluyor. Oruç tutma ne kadar güzel. Geldim eve. Annem geldim ki camda ağla. Dedim Sevgi'ye git. Sevgi şimdi senin anan seni bekliyor. Benim anam da beni bekliyor. Aynen de öyle oldu. Eve geldik işte şimdi oturdum aşağıya. Çağrı geldi dedim bir veda konuşması yapalım. Kandiliniz gene tekrar diyelim. Kandiliniz mübarek olsun. Rabbim hastalarımıza şifa versin. Az önce Gülsevencim aradı, o da hastanede. O da sesli mesaj attı bana. Ona da Allah şifasını diledim. Herkese Rabbim dua etsin, anam da etti. Bütün hastalarımıza dua edelim. Bu akşamki dualarımız kabul olur inşallah. Öyle arkadaşlar. Nenemin işi gücü böyle namaz kılaya buradan.
Allah!
Vakit geçti diye mecbur bunu konuşma videosunu kapatmak için konuşma videosu yaptık sade. Mesela nasıl diyeyim, konuşamadım konuşamadım. Yani 5 dakikalık videoyu dedim az olmasın. Böyle de bir az bir de konuşma videosu da çekelim. Oh yoruldum ya. Gezmek de yorucu bir iş ya. İş yapmak daha iyi ya. Sevgi diyorum da pıt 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 gidiyor. Diyor ki annem gibi diyor yürüme diyor. Yavaş yürüyorsun diyor. Ayak uyduramayırım ona ki kızım. Aynı genç kız gibi atlay gidiyor. Benim bu bacağımla atlayabilir miyim? Yani yürüyemedim ben fazla. Onun için ama ondan da gezme de bir harika yani. Dolaşmak da harika diyorum Sevgi. Biz Akçaabat'ta duruyoruz, Trabzon'da duruyoruz ama diyorum. Gittiğimiz yer neresi? Ben Trabzon'un bazı yerlerini vallahi billahi bilmiyorum. Diyor bana Allah sana dedi bana bura doğum hastanesine çıkan yol. Sevgi buradan mı çıkılıyor diyorum. <laughs> Hey Allah'ım ya Rabbim da. Eskiden doğum hastanesi vardı da Yeni Cuma değil. Oraydı herhalde. Oray dedi bana. Dedim vallahi ben buralarda hiç gelmedim galiba. Ben bazı Trabzon'un bazı yerlerini bilmiyorum. Çünkü biz rahmetli babam dedim ya ben aynı şey. Git gel şeyi evden bahçeden rahmetli anamın evi şey rahmetli anam diyor rahmetli babamın evine. Günümüz bizim böyle 5-6 sene böyle geçti. Biz bir kör yaşadık diyelim. Çok şükür ama iyi de yaptık. Hayat kısa. Değerlendirmeye bakalım yani. Değerlendirmeye de çalışıyoruz. Anne kıldın mı?
Ay, abi el cihazımı da koydum ha buraya. Elim de kolum da ağrıdı. Tripodu ben koyamayırım arkadaşlar. Bir şey aşağı bile böyle ben beceremiyorum o tripodu. Tatlı Bey yapardı onu. O da bekledik erken gelir diye ama erken de gelmedi. Hastanede işleri çıktı. Vallahi bu saat oluyor derdim bunlara, uşağım derdim. Neredesin dedim buna. Saat kaç oldu? Oldu 9 derim. Neredesin derim. Trabzon'u görseniz ya. Cıvıl cıvıl bu saatte. Biz her gün evdeyiz. Sana diyor ki herkes evde. Halbuki millet dışarıda geziyor. Nasipse yazın gene gezer. Sağlık olsun. Sağlık oldu mu hepsi oluyor. Allah herkese yardım eylesin. Bizlere de sizlere de. Şimdi biz videoyu kapatalım. Mürsel, zumur zumur bir şey der misin? Amin ettin mi? Dua et onlara zumur zumur. Namaz kılarsın. Namaz abdestsizin kabul olur. Hepimiz de abdestliyiz, kabul olur inşallah. Sen bugün oruç niye tutmadın Mürsel, oruç?
Ha?
Bugün oruç niye tutmadın?
Oruç. Ben.
He, niye, genç kızsın ya.
Ben oruç tuttum, neden oruç tuttum yani? Allah'ım yarabbim ya.
E tutsaydın yani, niye tutmadın?
Niye oruç tutacağım oruç? Ben oruç
Bugün Miraç Kandil gecesi. Miraç Kandil gecesi.
Akşamdan mı gecesi mi? Sağ kurban olduğum. Meslek değil mi? Bilmiyorum ben. Bilmem.
Kaç defa da dedim sana bilmiymiş. Bilmiymiş.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Okusun da kapatalım videoyu, geç gene yatılacak değil mi Çağrı?
Okuduğum Kur'an cümlelerim sen dursun hediye eyle mahsile ya Rabbi.
Amin.
Kabul et, günahlarımı affeyle, yaşımı rahmet eyle ya Rabbi. Allah'ım şifa ver herkese, benim yaramda bana da şarkım. Allah'ım razı olsun hepinizden ya Rabbi. Ben de bittim inşallah. Allah'ıma dua ettim inşallah. Allah emniyetine rahmet olsun.
Bittim deme, haline şükret, şükret. Bittim denen bir kelime yok. Senden beterleri var. Bittim kelimesini konuşma. Şükret haline. Neler, nice hastanede inim inim inleyenler var.
Gene bu halimde
Gençlerimiz var. Sen haline şükret.
Hayrın karnına baksın. Belki Allah hayrın karnına baksın. Allah'ım.
Evet arkadaşlar, videomuzu kapatalım çünkü atacak gene geç olacak. Hadi Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet. Hayırlı kandiller Cenab-ı Allah'ım bize nasip eyle ya.
Hadi görüşürüz. Hayırlı akşamlar.